Destek AL kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa İldemir. Bugün Destek AL koçlarından yanımda Hacı var. Hoş geldin Hacı.
Hoş buldum Mustafa.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkürler, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Hacı'nın çok güzel bir başarı hikayesi var arkadaşlar. Kendisi kendini bir tanıt, hem o başarı hikayeni anlat.
Tamamdır.
Sonra videoya geçelim.
Öncelikle ben Hacı Kulay Y K S iki bin yirmi ikide eşit ağırlıkta beş yüz yetmiş dokuzuncu oldum. Bir sene mezuna kalarak yaptım bu sıralamayı. Y K S iki bin yirmi birde de Ham'da eşit ağırlıkta yüz seksen sekiz bin, yerleştirmede yüz yetmiş bin civarı bir sıralama yapmıştım. Bu şekilde mezuna kaldım.
Süper. Peki hani son iki ayda, son kırk beş günde aslında neler yaptığını anlatacaksın ya. Bu aralar durumun nasıldı? Yine böyle sıfıra yakın mıydın? Netlerin nasıldı?
Yani şöyle başta süper ilerliyordum ama işte Ocak'tan sonra ben bayağı çalışmaları saldım ya. Özellikle başta bazı sıkıntılar yaşandı. Ondan sonra ben de biraz saldım gerçi de. İşte Mart ayından sonra tekrar toparlamaya çalıştım. Özellikle benim edebiyat ve tarih kısmında bayağı sıkıntılarım var. Matematik neyse hani eşit ağırlıkçı olduğum için Eylül'den itibaren matematik çalışmaya başlamıştım da orada pek bir sıkıntı yoktu. Ama özellikle işin edebiyat ve tarih kısmında bayağı sıkıntılarım vardı. Hani zaten yüz seksen sekiz bin yapmıştım. O yüzden edebiyatı bilmediğimi zaten fark etmişsinizdir. Ve bu şekilde mezuna kaldıktan sonra da hani <laughs> bir de son Mart ayına falan kaldıktan sonra edebiyat kısmı benim için bayağı stresli bir süreç oldu. Çünkü ben Mart ayına falan girdiğimizde ben edebiyatı falan bitiririm diye düşünmüşken daha edebiyata yeni başlamıştım bile. Öyle söyleyeyim hatta. Ee, bir de son kırk beş gün iki ay falan kala ben edebiyatta sıfırdan almaya karar verdim. Çünkü başta biraz ilerlemiştim. Hani divana kadar falan gelmiştim ama baktım hani yarım yamalak ilerliyordu. Bir de sen stres falan da binmişti. Hadi dedim tamam bu süreç böyle ilerlemeyecek. E, kırk beş gün kaldı. Ben bu sene kesinlikle gitmeliyim. E, bunlar falan yapayım. Düşündüm işte. İşte elli gün falan kalmıştı hatta. Edebiyatı baştan almak istedim. Ve baştan aldım. Hatta edebiyat tamamen bitmedi. Cumhuriyet'in son kısımları falan bayağı eksik kaldı.
Hı hı.
Hatta şey T Y T'den çıktım. Öğle yemeğini falan yedim. Tekrar edebiyat çalıştım akşam on ikiye kadar. Ve yattım, saat dörtte alarm kurmuştum. dörtte uyandım, tekrar edebiyat çalıştım ve bu şekilde sınava girdim. Ya bu biraz hani vicdanımı rahatlatmak için yaptığım bir şey değil de.
Süpersin.
Ama sonuçta ne bileyim kendimi rahat hissetmiyordum. Çalışmak istedim. Ya yine bitmedi ama sınavda fullemeyi bildim. <laughs> Ya
Süpersin. O zaman şöyle yapalım. Direkt hani öğrencinin merak ettiği soruları ben sana sorayım.
tabii.
Hani ilk başta e, günde kaç saat çalıştığından, haftalık program yapıyor musun, saatlik mi çalışıyordun? E, bu, bunları bütün soruları bir söyleyeyim, sonra sormaya başlayacağım.
Tabii.
Sonrasında işte problem rutinin var mıydı? Deneme kaynak dengen nasıldı? İşte edebiyatta günde kaç saat çalışıyordun? T Y T matematiğe kaç saat ayırıyordun? A Y T matematiği vesaire nasıl hallettin? Bunları tek tek soracağım sana.
Tamamdır.
Öncelikle şeyle başlayalım. Hani bir genelden özele doğru gidelim. Günde kaç saat çalışıyordun?
Günde başlarda altı yedi saat çalışıyordum. Sonra saldım. Yine tekrar altı yediye çıktım. Bir ara hani kamp falan yapmak istedim de. O zamanlar on saati falan buldum. O da bir hafta, bir, bir hafta iki hafta en fazla sürmüştür.
Ya son elli günde ortalama
Son elli günde ortalama sekiz dokuz diyebilirim.
sekiz dokuz, mükemmel. Peki bir saatlik program yapıyor muydun? Bir e, hani yedi gün ne yapacağım belli miydi yoksa günlük mü oluşturuyordun?
Ya şöyle genelde hani aylık hedefler koyuyordum. Bu aylık hedefleri de haftalık planları indirgiyordum. Ve Şu yani saatlik programlar yapmıyordum da işte bugün şunu şunu yapacağım. Ha bunlar zaten haftanın başında falan belli oluyordu zaten.
Hı.
Abi zaten ben bu son dönemlerde biraz hani T Y T'yi aksattığım için genelde hani dedim ya edebiyatım falan bayağı eksikti. Onları bayağı ilk önce bir kapatayım da hani çünkü eşit ağırlıkçıyız ya. A Y T'de hani edebiyat bir nebze fene göre, ya fene göre zaten çok kolay da e, bir de eşit ağırlıkçı olduğumuz için T Y T o kadar da etkilemiyor diye düşündüm. Hatta benim zaten T Y T sıralamam elli bindi. A Y T ile bunu beş yüz yetmiş dokuza çektim.
O zaman A Y T netin kaçtı?
yetmiş beşti.
yetmiş beş netle mükemmel. Tamam, o zaman e, saatlik program yapmıyordun, günlük çalışıyordun, günde sekiz dokuz saat çalışıyordun.
Aynen.
T Y T deneme rutinin nasıldı?
T Y T deneme rutinim ya bugünlerde günde iki tane, haftada iki tane falan çözüyordum. Ha çünkü dedim ya edebiyatım bayağı eksikti. <laughs> İlk önce bunları bir bitireyim de sonra T Y T denemelerine yoğunlaşırım diye düşündüm. Nitekim de öyle yaptım zaten. Son üç hafta falan T Y T denemelerimi bayağı arttırdım. Bu dönemlerde dediğim gibi A Y T'ye bayağı odaklanıyorum.
Ya, yani çok fazla eksiği olanları böyle denemeden kısıp biraz daha konu anlatımı, eksik kapatmaya.
Ya kesinlikle yani bir de eşit ağırlıkta hani şöyle edebiyatta filan hani fiziğe göre mesela kıyasladığımızda hani fizikte atıyorum çok çalışırsın. Hani biraz daha mantığa dayandığı için sınavda belki zor gelir ve yapamazsın. Ama edebiyatta filan hani en fazla ne kadar zor sorabilir ki? Yani detay soruluyor en fazla. Onları siz çok fazla çalışırsanız bunu da halledersiniz zaten. Ya bir de zaten bir edebiyat netinin yani mesela bir T Y T ile kıyasladığımızda zaten ne kadar etki ettiğini biliyoruz. O yüzden ya bu dönemlerde kesinlikle eğer konu eksiğiniz varsa yani T Y T'den kısın bence. Yani tek seçeneğiniz bu bence. Bu size daha çok net kazandırır ve daha iyi bir sıralama yaparsınız neticede.
Süper. Peki A Y T matematik çalışmaları nasıldı? Veya böyle farklı uyguladığın taktikler var mıydı? Çünkü az süre kalmış, A Y T matematik netlerini nasıl hallettin?
Ya A Y T matematikte konu eksiğim bu dönemlerde biraz azalmıştı. Hatta yok gibi bir şeydi zaten. Çünkü ben bayağı erken başlamıştım A Y T matematiğe. Bu dönemlerde genelde branş denemeleriyle falan ilerletiyordum. Zaten ben sınavda sınava kadar pek genel deneme çözmedim A Y T genel denemesi. Hatta sınav benim üçüncü A Y T genel denemem olabilir. Çünkü branş denemeleri üzerinden ilerliyordum. Ve bu dönemlerde ma- matematikte günde iki tane branş denemesi çözmeye çalışıyordum. Ya bazen bir oluyordu, bazen iki oluyordu. Denemenin zorluğuna göre. Çünkü ben analizlere bayağı önem veriyordum özellikle matematik kısmında. Ve o yüzden hani zor deneme ise bir tane çözüyordum branş denemelerini. Kolaysa zaten iki tane falan çözmeye çalışıyordum eğer analiz erken bitiyorsa.
Yanlışlarına nasıl yoğunlaşıyordun?
Ya şöyle denemedeki yanlışlarımı ilk önce hani hepsine bakıyordum genel olarak. Ya bazıları zaten genelde dikkat hatı, dikkat hatası olanları da hızlı hızlı geçmeye çalışıyordum. E, diğerlerine bile baktığımda hani konu eksiğim var mı yok mu ilk önce bunu analiz edeyim. Ha konu eksiğim yoksa da sorunun üstüne biraz daha cebelleşiyordum. Soru o zaman benim için bittiğinde kesiyordum zaten o soruyu. Ben bunları son dönemlerde de yapıyordum hatta. Şu an kestiğim soruları son hafta falan bakıyordum. Eğer soru çok güzelse tabii. Bir de hani üstünde biraz daha yoğunlaşmaya çalışıyordum. Özellikle bu grafik sorularında falan hani genelde hani belki formüllerle falan da çıkıyordu cevapları falan ama ben elimden gelince hani biraz daha grafik üzerine soru yapmaya çalışıyordum. Çünkü bizden önceki sınav matematik bayağı zordu. Özellikle limit türev integralde gerçi bu sene çıkmayacak onlar da hani kastettiğim şey hani grafik sorularında bile elimden gelince böyle düşünmeye çalışıyordum. Ya amacım buydu genelde. Ya soruların içine biraz daha dalmak istiyordum. Hani sorudan başka sorular kendimce çıkartmaya çalışıyordum. Bu şekildeydi.
Ya peki bu hani elli günlük süreçte ya da kırk beş günlük süreçte hem T Y T hem A Y T'de kaçar net arttırdın?
Ya şöyle, ben bir ara T Y T'de seksen doksan arasına çıkmıştım. Ama hani başta da vurgulamıştım ya. Ocak'tan Mart ayına kadar ben bayağı salma durumum falan olmuştu. Ben bu dönemlerde hatta T Y T'de altmış beşlere falan düştüğümü hatırlıyorum. Bir deneme de değildi bu. Birkaç deneme üstü altmış beş yetmiş bandına düşmüştüm. Ve bu hedefim bayağı uzağındaydı açıkçası. Çünkü ben başta bu yola çıkarken ilk yüz hedefiyordum işte ve ama <laughs> bu aylarda bu netleri yapmak benim bayağı moralimi bozuyordu. Üstüne bir de aileme de söylememiştim eşit ağırlığa geçtiğimi. Bunların hepsi üstüne binince tabii aşırı stres yaptım. Ama sonra şunu düşündüm. Hani tamam altmış beş net falan yapıyorum da ya ben bu sene kesinlikle gitmeliyim diye düşündüm. Ben bunları biraz hani üzüleceğime elimden gelince mantığımı kullanarak ya bu süreci bitireyim. Ha olursa olur, olmazsa da zaten sınavdan sonra buna üzülmek için bayağı vaktimiz olacaktı.
Evet.
Ya o yüzden ya çalışmalara odaklandım. İşte bize kendimi bayağı rahatlatmaya çalıştım. Bu bence çok önemli. Hani T Y T kısmında özellikle hani sınav biraz daha akademik olmaktan ziyade psikolojik bir sınav bence. Özellikle psikoloji kısmı daha ağır basıyor. Ben de buna kafa patlatmaya çalıştım. Ben ya ben o yüzden bayağı rahattım. Hatta sınavda bile sınavda T Y T'ye girmeden önce sabah erken kalktık ya, baktım işte hani bizim evin yanında hemen bir tane okul vardı. Sabah yedide sekizde millet gelmeye başlamıştı.
Hı hı.
Annem bayağı telaşlı. Bana bakıyor, ben aşırı rahatım.
Hı hı.
Annem bana hatta şey diyor, oğlum ya sen sınava gireceksin, bunun biraz bilincinde ol. Ya ben bile senden daha telaşlıyım diyordu bana. Ama ben ne bileyim aşırı rahatım çünkü bu rahatlığın bana çok şey kazandıracağını biliyordum. Akademik olarak belki biraz geriye düşmüştüm ama sınavın da biraz hani dedim ya psikoloji ölçtüğünü düşünüyordum özellikle T Y T kısmının. Ve bu yüzden hani bu rahatlık bana çok şey kazandıracaktı ve nitekim de kazandırdı. Hatta şöyle mesela sınava da ben bayağı kötü başlamıştım. Yani Türkçeden başladım. Ben Türkçe'ye bile son yirmi sorudan başladım. Hani ilk önce paragrafları çözerim.
Hı hı.
Sınav eğer sınavda vaktim yetmezse hani ilk sorular daha kısa olduğu için tak tak işaretleyip geçerim diye düşünmüştüm. Ama biraz da ben de ters tepti çünkü hani yirminci sorudan başladım. İlk beş soruyu okuyorum. Hiçbirinde de ya zaten dört tanesini boş bıraktım. Bir tanesini de hani sırf hani beş tane soruyu okumuşum. En azından bir tanesi işaretleyeyim diye işaretledim. Böyle kötü başladı benim için. Ama ben bu senaryoları sürekli kafamda kurduğum için hani mesela bu aylarda ben hep şey diyorum. Tamam mesela sınavda şöyle şöyle olacak. Atıyorum Türkçe kötü geçecek. Matematiğe geçince şunları şunları yapacaksın ya da atıyorum matematik kötü mü geçti? Biraz salarsın, sosyale falan geçersin. Bu şekilde kafamda sürekli senaryolar kuruyordum. Ve sınavda da panik yapmadığım için bu senaryolar sürekli aklıma geliyordu. İşte baktım Türkçe kötü geçti. Tamam biraz salayım dedim. Matematiğe geçtim. Sonra tekrar biraz Türkçe'ye döndüm de. Ya bunu biraz da dengeli yapmak gerekiyor ve bir de bunun provalarını sınavdan önce yapmak gerekiyor. Çünkü ya sınavda bunu
Kesinlikle. Ben de zaten koçluk öğrencime senaryo defteri, defteri yazdırıyorum. Mesela zor gelen bir sınavda ne yapması gerektiği, işte kolay, orta.
aynen. Ya bu kesinlikle ya. Özellikle T Y T kısmında bunu kesinlikle yapmak gerekiyor.
Kesinlikle. O zaman bir de son bir soru. Mesela senin A Y T matematiğin iyiydi bu aralar ama bu aralar hem A Y T matematiği kötü olan, T Y T netleri kötü olan ve çok fazla konu eksiği olan da büyük bir çoğunluk var. Onlara ne önerirsin?
Ya şöyle, Ya eğer bu durumdaysanız kesinlikle biraz bu sene şanslısınız çünkü yani limit türev integrali çıktığı için hani T Y T konuları biraz da A Y T'de çıkacak gibi, soru sayısı biraz daha artacak ve o yüzden hem T Y T A Y T şu anda beraber bence bir nebze daha rahat götürebilirsiniz geçen senelere göre. Ya zaten hani T Y T kısmında dediğim gibi yani biraz daha psikolojik sınav olduğu için A Y T'de de gerçekten biraz psikoloji yine önemli oluyor da hani artık belli olmaz, belki sınav yine iki, Y K S iki bin yirmideki biraz daha basit gelir ve sizden çok çalışanları bile yakalayabilirsiniz. O yüzden hani bu konuların biraz da çıkması sizin için bayağı avantajlı oldu. Yani eğer sağlam şekilde oturup çalışırsanız ya yapılmayacak gibi değil.
Ben mesela bu tarz öğrencilere şey tavsiye ediyorum. Hani mesela sen sekiz yüz dokuz saat çalışıyorsun çünkü bazı kı- kısımlar okeydi senin.
Aynen.
Ama mesela bu kadar eksiği olan birinin daha fazla çalışması lazım ve daha verimli çalışması lazım. Daha hızlı yöntemlerle ilerlemesi lazım.
Aynen.
Belki bazen denemeden kısması lazım. Bazı şeyleri sadece denemedeki yanlışlarına göre çalışması lazım vesaire. Deneme analizi vesaire bu noktalarda bence önemli oluyor.
Ya kesinlikle hem az deneme çözüp bu denemelerden daha çok verim almaya bakmalısınız. Çünkü konu eksiğiniz çok fazla olduğu için konu eksiklerinize odaklanmanız gerekiyor.
Kesinlikle.
Aynen bu şekilde bence.
Tamamdır. O zaman başka eklemek istediğim bir şey var mı hacı?
Ya şunu söyleyebilirim arkadaşlar, zaten kırk dört gün falan kaldı biz bu videoyu çektiğimizde. Ne zaman yayınlanacak bilmiyorum ama ya elinizden geldiğince bu süreci rahat ve verimli geçirmeye çalışın. Çünkü kırk dört gün su gibi geçecek muhtemelen. Ve bu kırk dört gün sonunda bu sınavdan kurtulmuş olabilirsiniz ya da tekrar mezuna kalırsınız ve ya da ne bileyim istemediğiniz bir yere gidebilirsiniz. Bunların hepsini iyice değerlendirin bir iki gün. Ve ondan sonra sınava kadar sağlam şekilde çalışmaya bakın. Çünkü bu zaman öyle veya böyle su gibi geçiyor harbiden. Elinizden gelince verimli çalışmaya çalışın. Ya şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Aklıma gelen başka bir şey yok şimdi.
O zaman çok teşekkür ederiz Hacı.
Rica ederim, ne demek.
Arkadaşlar Hacı da e, tecrübeli bir destek al koçumuz. Kendisi hani programları, eksiklerinizi fark etme noktası, denemenizi, günlük takip vesaire gibi noktalarda size yardımcı olabilir. Eğer süreci Hacı ile beraber götürmek istiyorsanız da destek al y k s nokta com'dan bilgi alabilirsiniz. Zaten linklerini de hem açıklamaya hem de yorumlara atacağız Hacı'nın koçluk bilgileri metinlerini.
Aynen.
O şekilde o zaman veda edelim Hacı.
Tamamdır.
Çok hadi başarılar diliyoruz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar.